Geldik geldik yine Cunda'ya. Cunda, Galata meşhur, Yunanca. Ve sonra zamanla ne olmuş? Ali Bey olmuş. Ama eski adı kalmış çünkü buraya bin dokuz yüz yirmi dört yılında mübadeleyle Girit'ten ve Midilli'den Türkler getirilip yerleştiriliyor. Adanın eski halkı Rumca konuşuyor, Rumca. Şimdi burada tam Cunda'nın merkezindeyiz. Merkezinde bulunmamız itibariyle iki şeyin meşhur olduğunu söylemeliyim. Birisi kedisi, birisi delisi. Şimdi eskiden bu sahilde gördüğümüz şu alan tamamen restoranlarla doluydu. Şimdi kapattılar, o restoranlar geriye geçti ve bu meydanda bulunduğumuz yerde daha evvelden tabii bu Nesoslar falan, o Giritlilerin zamanında Mısırlı Hüseyin'in falan restoranlarının olduğu dönem o zamanlar. Onlar kapandı, hepsi bu tarafta. Şimdi yeni çaylaklar var. Ama ne olursa olsun Cunda kışın da olsa havası güzel. Her zaman bir romantik yönü vardır. Ve tam gün batımına karşı birazdan sizler için bir kadehte kaldırıp rakımı içeceğim. Evet, e, Cunda'nın da şöyle bir özelliğini daha belirtmek lazım. Cunda'ya gelebilmek için Ayvalık'tan ilk önce Lale Adası'na, Lale Adası'ndan sonra Cunda Adası'na geçilir. Şu anda o bölgede de ufak bir çalışma var. Peki, şimdi Cunda'nın bir de tabii şeyini söyleyeyim, lokma tatlısı. Zamanında yazın falan çok güzel yapılır. Yine e, Sakız Adası buraya yakın olduğu için sakızlı dondurmalar, muhallebiler de falan da güzeldir. Buraya geldiğimiz zaman da hangi restoranda oturursanız oturun menüler genelde aynıdır. Bir de burada eski bir Rum evi olan Taş Kahve'yi göstermek ve anlatmak istiyorum. Taş Kahve bin dokuz yüzlü yıllarda kahve olarak kullanılmaya başlanıyor ve o günden bugüne kadar da sadece kahve ikram ediyor size. Buranın kahvesi dibek kahvesi ve meşhur bir kahvedir. O yüzden buraya gelmişken mutlaka burada bir kahve içilir. Peki Cunda'dan Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.